Yemek adasına ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim semizotu kavurması yapacağız. İsterseniz yumurtalı, dilerseniz de yumurtasız yapabilirsiniz. Buyurun yapımını görelim. Burada üç bağ semizotu, bir baş kuru soğan ve üç diş de sarımsak var. Öncelikle soğan ve sarımsağı küçük bir el rondosundan geçirdim. Semizotlarını bol suda tertemiz yıkadım. İçindeki yabancı maddeleri ayıkladım. Daha sonra tencereme yeteri miktarda zeytinyağı ekledim ve iyice ısınmasını bekleyeceğim. İyice ısındıktan sonra soğanımızı, sarımsağımızı ekleyip güzelce pembeleşinceye kadar kavuracağım. Soğanlar pembeleşirken ben de semizotunu bu şekilde küçük küçük kıyacağım. Pembeleşen soğanımızın üzerine bir yemek kaşığı domates biber salçası ekledim. Güzelce beraber salçamızı da güzelce kızarana kadar kavuruyorum. Evet, salçanın kokusu çıkana kadar çok iyi kavurmamız gerekiyor. Daha sonra kavrulmuş olan soğanın üzerine doğramış olduğum semizotlarını ekliyorum. Karıştıralım. Üzerine bir tatlı kaşığı kadar tuz ekledim ve bir tatlı kaşığı kadar da pul biber ekledim. Zaten görüyorsunuz hemen hacmi küçülmeye başladı. Arada bir kapağını kapatıyorum. Tekrar açıp karıştırıyorum. Zaten çok çabuk pişiyor. Bir çay kaşığı kadar da karabiber ekledim. Güzelce karıştırdım. Şimdi yumurta kıracağım. Burası arzuya göre. İsterseniz yumurta kırmadan üzerine sarımsaklı yoğurt yapıp O şekilde üzerine de tereyağı ekleyip o, o şekilde de tüketebilirsiniz. Bu şekilde de ben ikisini de çok seviyorum. Gerçekten çok lezzetli bir yemek. Şu sıralarda da pazarda bolca semizotu var ve çok sağlıklı. Daha önce yoğurtlusunu yapmıştım, borani. Onun da tarifi kanalımda var. Evet, yumurtaların iyice pişmesini beklememiz gerekiyor. Çünkü yumurtanın akı geç piştiği için arada kapağını kapatacağım. Ve yumurtanın aklarının özellikle iyice pişmesini bekleyeceğim. Yumurtanın miktarı size bağlı. İstediğiniz kadar kullanabilirsiniz. Evet, kapağını kapatıyorum. Şöyle bir dakika kadar bekletiyorum. İyice pişmesini bekliyorum yumurtaların. Evet, yemeğimiz çok çabuk hazır oldu. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Üzerine tekrardan pul biber ekleyip servis yapacağım. Yapıp deneyecek olanlara kolay gelsin, afiyet olsun. Eğer tarifimi beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, abone değilseniz de abone olup bildirim zilini açmayı lütfen unutmayınız. Başka tariflerde, başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, afiyet olsun.